Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Nazlı'nın yüzüne bakın, Nazlı sizi öpüyor. Evet Nazlı. Nazlı, Beril. Nazlı'nın yüzüne bakalım. Nazlı yüzünde ne var? Kelebek var.
Kelebek.
Dön bakalım Ayşe'ye doğru. Evet, kelebeğini gördünüz mü? Nazlı'yla bugün Ayşe okula gitti. Okulda kelebek yapmışlar. Ayşe biraz ağladığı için yıkadı kelebeğini. Ayşe'cim şimdi videoya başladık. Artık güzelce bir kuaför videosu çekelim.
Benim
Tamam.
dakika ama.
Tamam, şimdi hep beraber oyun oynayacağız. Arkadaşlar Barbie kuaföre gitmek istiyor.
Açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
O benim benim öğretmenim.
Altı.
Nazlı'ya kocaman alkış. Çok güzel söyledin. Evet.
Merhaba, merhaba. Ben kuaföre geldim.
Merhaba, gel bakalım.
Nasılsınız?
İyiyim.
Ya benim saçlarım çok kirlendi. Yıkanması lazım önce. Sonra da düzleştirir misiniz?
Tabii ki.
Hemen geliyorum.
Dur, ver bakayım. Şimdi ilk önce yıkayalım.
Evet, lütfen yıkayın. Yıkayamadım saçlarımı.
Ben yıkayayım.
Yardımcınız da çok tatlı.
Ver bakayım.
Evet, şampuan sıkıyorsunuz şimdi değil mi kafama?
Dur. Şimdi yıkayalım. İstersen suyu aç birazcık da.
Ay biraz yandım ben.
Tamam.
Kafam yandı. Ay biraz soğutun.
Tamam sen. Evet, sık bakayım saçını. Çok sıkmamız lazım.
Oo, şampuanınız da çok güzel kokuyormuş ya. Bayıldım kokusuna.
Saçını çok sıkmamız lazım. Çok yağlanmış.
Tamam, ben bir de krem istiyorum ya saçlarıma. Krem de dökün lütfen.
Ee, krem.
Krem de yapın.
Nerede orada krem getirsene. Ee, şeyle. Hmm, lavabo yapıştırmıştık yani. Sticker'lı orada. Pompaya benzeyen.
Nasılsınız kuaför hanım?
İyi.
Adınız ne?
Birileri yazma.
Benim adım da Barbie. Memnun oldum.
Ben de
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? İşleriniz yoğun mu?
Evet, biraz yoğun.
Ay. Saç kremiyle de şimdi kremleyecekler. Ay.
Ben, ben.
Sizden çok memnun kaldım ben ya. Çok güzel yapıyorsunuz.
Saçımızı çok yıkamamız lazım. Çok hiç, siz hiç yıkamıyor musunuz saçınızı? Az kalsın bitlenecekmiş saçınızı.
Ay bitlenecek miyim? Çok korkarım bitten.
Evet. Hayır, az kalsın bitlenecekmiş. Yarın da yıkamazsanız öbür gün bit, ertesi gün bitlenecek saçınız.
Ya ben Ben böcekten, bitten çok korkarım, lütfen.
Hiç yıkam.
Hemen dezenfekte edin saçlarımı.
Bitlensiniz.
Ne anlamadım?
Denilirsiniz.
Ay yıkamazsam taramazsam mı?
Evet.
Evet ya ben...
Taramanız, yıkamanız çok önemli.
Evet çok haklısınız ama benim de fırsatım olmamıştı. Bundan sonra çok dikkat edeceğim. Her gün size geleceğim, her gün siz yıkayın saçlarımı.
Az kalsın bitlenecekti saçlarım. Masaj böyle saçlarınız böyle kalırdı.
Bit nasıl bir şey hanımefendi?
Küçük bir şey, kene gibi.
Aa! Ay çok korkunç. Tamam lütfen siz iyice dezenfekte edin.
Şöyle masaj yapalım.
Oh ya başıma da öyle güzel geldi ki bu masajınız. Başım ağrıyordu biraz, o bile geçti. Demek ki o kadar yıkanmadığım için ağırlık olmuş başımda.
Evet. Az kalsın saçınız bitlenecek.
Ay!
Yağ bakın saçınızdan çok yağ çıktı.
Evet.
Durulayalım.
Evet.
Tamamdır. Dur Nazlı.
Siz beraber mi çalışıyorsunuz?
Evet. Evet. Şöyle. Şimdi saçımıza yağ sıkalım.
Tamam.
Nazlı ver bakayım bana.
Ay gözlerimi falan hiç yakmadı sizin şampuanınız. Çok iyiymiş.
Nazlı ver yağ sıkalım hadi. Ben sıktım bile.
Ayarlıyor Nazlı da içine.
Hadi sık saçına.
Aa, çok güzelmiş.
Tamam mı? Hı? Bunda yağ var.
Oh, mis gibi kokuyor.
Şimdi açıp hepsini dökeceğim.
Oo, hepsini döktünüz. Çok iyi geldi.
Çok güzel bir şey var. Dipleri ön, evet, dipleri önlüyor.
Uzatıyor mu saçları da? Evet. Ay çok iyisiniz ya.
Az kalsın saçlarınız bitlenecek.
Ay Allah korusun.
Hoppa tutalım.
Ay fönünüz de çok güzel. Saç kurutmanız. Ay sesine bakın. Bakabilir miyim? Buraya basınca geliyor. Wow. Çok güzelmiş. Bir kere sizin saçınıza tutayım. Ay çok güzel. Evet devam edin.
Bitlenmesin çok koydum sabunu.
Teşekkür ederim Nazlı Hanım. Nazlı Hanım siz ne yapıyorsunuz? Böyle yardımcı mı oluyorsunuz her konuda? Hmm, içeriklerini de Nazlı biliyor.
Evet.
Beril Hanım sizin de eliniz çok güzel ya.
Gel dökeyim mi? Kuruladık artık, o ıslakken alıyorduk.
Of.
Bu yağı size öneriyorum, tamam mı?
Tamam bundan sonra size zaten sürekli geleceğim.
Tamam, evinize acaba siz gelemedi şey. Günlerden gelin. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam biraz uzakta, ben sizi ararım. Telefon numaranızı verin.
Tamam, siz saçlarınız Bitlenecekti.
Ay çok teşekkür ederim ya.
Ben de bu bebeğe yapayım.
Benim saçlarımı bir de şu iri tarakla tarar mısınız? Biraz dolaştı da ben uzun zamandır tarayamıyordum bir de.
Bitlemiş.
Oh.
Az kaldı bununla bitlenecek.
Aa, siz de onu yıkayın o zaman yeni müşteriniz geldiyse. Ben Beril Hanım benim saçımı yapsın, siz de onu yapın. Onun da saçları nasıl olmuş böyle? Aa. Beril çok güzel tarıyorsun. Hiç acımıyor.
Hanımefendi tutturabilir misiniz? Düzleştirecektik değil mi saçımı?
Evet, düzleştirin lütfen. Ben düz seviyorum.
Ben
Evet, Nazlı da diğer arkadaşı yapıyor.
bol sıkalım.
Hı, tamam. Ay, düzleştiricinize bakabilir miyim? Nasıl ya?
Her şeyde
Aa, gel.
Nasıl?
Elimi buraya sokarsam. Ay, yandı elim. Parmağım yandı. Ay, ısıtıyormuş. Ben onu soğuk sandım. Isıttı gerçekten.
Saçınızı düzleştireceğiz mi hanımefendi?
O kıvırcık istiyormuş. Ben duydum, söyledi.
Tamamdır.
Kıvırcık istiyor.
Bununla kıvırcık yap Nazlı, tamam mı? Buranın arkasına takayım ben, kıvırcık yapacağım. Şimdi.
Beril Hanım da öğretiyor Nazlı'ya nasıl yapması gerektiğini. Usta olduğu için. Ama Nazlı da bayağı öğrenmiş yani.
Nazlı saç yapmasını bilmiyor çünkü benim yardımcı şampuanları ve işte eşyaları veriyor bana bu.
Evet. Ama çok güzel ikiniz. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Ben görüyorum sizin yaptıklarınızı. Oh, saçlarım çok güzel oluyor. Beril, bu hiç yakmıyor da saçlarımı. Çok güzel yapıyor. O da fön tarağınız galiba. Aa, parçalarına bakabilir miyim? Bu ne için? Bu neye yarıyor?
O kıvırcık şuraya takıyorsun, buraya takıyorsun.
Evet. Evet.
Şunun arkasına buraya takıyorsun böyle.
Evet.
Kıvırcık yapıyor saçını böyle batırıyor.
Bunu takınca ne oluyor?
O da fön çekmek için.
Evet.
Bu da fön tarağı.
Tamam. Ben yarın da fön çektirmeye geleyim. Bugün düzleştirin. Yarın da fön çektirmeye geleceğim size.
Tamam.
Çünkü çok güzel yapıyorsunuz.
Dünya.
Evet.
Şimdi bol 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 gelin. Biz size yardım edelim.
Kesin tabii.
Ya.
Biraz uçları kırıldı da. Keserseniz de çok iyi olur.
Bakayım. Uçları bayağı bir kırılmış.
Evet. Uçlarından alın ama lütfen çok kesmeyin. Ben başka kuaförlere gidiyorum. Uçlarından alın diyorum, kısacık yapıyorlar saçımı. Öyle yapmazsanız gelirim size sürekli.
Yo, ben yapmam öyle.
Tamam, benim gösterdiğim kadar keseceksiniz sadece. Siz saçlarınıza ne kullanıyorsunuz? Siz saçlarınıza ne kullanıyorsunuz?
Ya. O,
Sen ne kullanıyorsun? Senin saçların da çok güzel Beril.
ben böyle saç kalınlaştırıcı Uzatan bir tane yağ var. Ondan
Nazlı da mı onu kullanıyor?
hı hı. Nazlı ince tel olmak istedi. Orta ince tel olan onun öyle var. Orta küçük işte Nazlı da ortasını kullanıyor.
Hmm, anladım. Bu arada şey de soracağım. Sizde makyaj var mı? Makyaj da yapıyor musunuz?
Biz makyaj yapmıyoruz. Makyajı yanımızdaki kuaför yapıyor.
Öyle mi? Ya siz yapsaydınız ben yarın hem fön çektireyim hem de makyaj yaptırayım diyordum size. O arkadaşı çağırın buraya o zaman, burada yapsın olur mu? Sen saçımı yap. Diğeri de makyajımı yapsın. Partiye gideceğim çünkü ben yarın. Önemli bir gün. Tamam mı?
Bitti saçına.
Ay bir aynadan bakayım kendime. Hmm, çok güzel oldu ya. Bayıldım. Elinize sağlık. Gerçekten yıkanınca da bakın uçuş uçuş oldu. Ya hiç böyle olmamıştı benim.
Saçınız bitlenecek.
Ay bitlenmeden kurtuldum. Gerçekten çok memnun kaldım sizden kuaför hanımlar.
Hadi hadi hadi.
Ben tekrar geleceğim size. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Borcum ne kadar?
Ee, iki yüz.
iki yüz lira mı? Tamam, hemen veriyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.